Ya bilmeyen adama gelsin.
Ya niye öyle şey mi olur? Olur dedi. Hayır olur. Ben kalmıyorum. Ben dedim.
Arkadaşlar, siz de buyurun. Herkes gelsin. Buyurun. Arkadaşlar, ikramlardan buyurun. <laughs> Herkes böyle bakmasın. Meyve suyu, pasta, buyurun.
He, nerede oturuyorsun?
Özgürlük Mahallesi. Herkes ayağını alıyor.
Ha, tamam.
Biraz geri. Niye? Tamam, biraz geri.
Müdürlerim, meclis üyelerim, kıymetli üreticilerim, belediye personellerimiz. Öncelikle biraz geç kaldım biliyorum, hepinizden çok özür diliyorum. Beklenmedik bir sorun oluştu. Affınıza sığınıyorum. Bu organizasyonumuzu kıymetli başkanımla paylaşmıştım. Belediye sınırları içerisindeki üreticilerimiz için üretime katkı babında az da olsa bir destek olurlar mı diye kendisine ricam oldu. Sağ olsun bizi kırmadı. Seve seve yaparız dedi. Üretime bizim de bir katkımız varsa bu bizim için büyük bir şeref olur, onur olur diye telaffuz etti. Sizlerin huzurunda kendilerine çok büyük teşekkür ediyorum. Projemiz şöyleydi. 50 baş, küçük baş hayvanın üzerinde destek almış anaç hayvan olan üreticilerimize birer tane suluk, çam sakızı çoban armağanı diye yapalım. 220 üreticimiz vardı. 120 tane başkanımla karar kıldık. Aslında geç kaldım, biraz da yüzüm tutmuyor ama geriye kalanlar için de başkanımdan 100 tane daha talep ediyorum. İnşallah bizim de ricamızı kırmaz. Bizim de kendimizin de üzerine düşen ne varsa seve seve birlik olarak da yapmaya hazırız. Sizleri burada görmek gerçekten bizim için de çok büyük bir şereftir. Ben tekrar sizlerin huzurunda Belediye Başkanımız Bekir Aksun Beyefendi'ye ve belediye personellerine yürekten teşekkür ediyorum. Suluklarımız da sizlere hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok değerli birlik başkanım, çok değerli üretici hemşerilerim, değerli mesai arkadaşlarım ve basınımızın güzide mensupları, bugün burada bizimle bugünümüzü paylaştıkları için ve sizler için de teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım ifade buyurdular kendileri. Bizim sloganımız üretken belediyecilik. Belediye her zaman üreticilere destek olduğu kadar kendisinin de üretken olması gerektiği bilinciyle hareket etmekte. Erzincan Belediyesi olarak geldiğimiz günden beri Erzincan'ı yaşanılabilir bir kent, etrafındaki varlıklarıyla da zenginleşmiş bir kent olabilmesi için gayret etmekteyiz. Çok şükür bugün geldiğimiz son noktada Erzincan Belediyesi kendi ayakları üzerinde durabildiği net ortada varken varlıklarıyla birlikte dimdik ayakta. Başkanım geriye kalan 100 taneyi yapabilir misiniz diye tabii ifade ediyor. Allah'ın izniyle biz çiftçilerimize daha çok destek vereceğiz. Eğer yerel yönetimler kendi güç ve kudretini etrafındaki üreticilerle birleştirildiğinde daha birçok gelişmeye, daha birçok varlığa imza atacak kanaati bizde var. Onun için de özellikle tarım ve hayvancılık sektörünü bizim güçlü olan yanımız. Erzincan'da bir takım vaatlerin boş olduğunu yıllarca gördük. Biz ne araba fabrikasından ne ray fabrikasından hiçbirisinden medet umamadık. Gerçek şudur ki burada içerimizde bulunan hemşerilerimizin alınmasın, yani kim var bilmiyorum ama bu şafaklılara ben çok teşekkür ediyorum. Geldikleri günden beri Erzincan'a dağda kuruyan otları yedirerek hayvanlarına ve büyük bir ekonomi oluşturdular. Bununla birlikte bizim yerelde bulunan değerli o küçükbaş hayvan sahipleri, onlar da gece demedi, gündüz demedi koşturdu ve bugün Erzincan'da yıllardır ekonomi ayakta dipdiri durabildiyse eğer bu küçükbaş ve büyükbaş hayvan üreticilerinden kaynaklanmakta. Onun için de sizlere minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Sağ ol başkanım. Teşekkür ederim başkanım.
Doğru tespitler yapılmazsa, doğru hedefler belirlenmezse bu şehire bir kurtarıcı beklemek bizi her zaman hüsranla sonuçlandıracaktır. Bu şehre ayağı kaldıracak olan siz değerli üreticiler, yerelde sizin derdinizle dertlenebilen yöneticiler mutlaka bu konulara parmak basacak ve sizlerin ayakları üzerinde duran bir çiftçi, ürettiğinden mutlu olan bir çiftçi haline getirdiğimizde bu Erzincan kalkınacak. Erzincan'da yani bir kurtarıcı beklediğimizde yıllardır bekledik. Organize sanayide 10 tane yer açıldıysa 5'i kapandı. Çünkü hepsi gelip geçici olduğu ama yerelde burada duranların hepsi kendi güçleri doğrultusunda ahırlarını yaptırabildi, onlara borçlanabildi, onlarla ilgili bu yatırımları yapıp ve o küçükbaş sürüleri, büyükbaş hayvan sürülerini bir kısmı zarar etmesine rağmen direnerek ayakta durdu. Burada birlik başkanımızın da katkıları çok büyük tabii, sizlere desteği. Ona da teşekkür ediyoruz. Onun için Erzincan olarak el ele vereceğiz. Dünya görüşleri farklı olabilir. Arkadaşlar artık bunlar, dünya değişiyor. Filistin'de bir bomba düştüğü zaman bu şucu bucu diye ayırt etmiyor. Buraya da Allah göstermesin başımıza bir musibet geldiğinde bu Şavaklıydı, bu Ciminliydi, bu Aleviydi, bu Sunniydi diye ayrım yapmayacak. Biz 85 milyon sımsıkı kenetleneceğiz. Dış düşmanlara karşı da, içimizdeki hainlere karşı da dimdik ayakta duracağız. Mutlu ve müreffeh bir Türkiye'yi hep birlikte oluşturacağız. 350 milyon Türk dünyasının, 1,5 milyar İslam aleminin biz temsilcisi ve onların koruyucusu olmak zorundayız. Başka bir şansı kalmadı dünyanın. Onun için de sizlerle bu üretime mutlaka bir destek verme noktasında biz zaten kararlıyız. Sizlerin de vazgeçmemesini arzu ediyoruz. Bir takım söylemler olabiliyor. Zarar etti, şunu etti, bunu etti ama çiftçinin karnını yarmışlar, 40 tane gelecek yıl çıkmış. Bunu da biliyorum. Atalarımız bunu söylemiş ama sizler dirençli insanlarsınız. Ben de çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Hepimiz tekrar özümüze döneceğiz. Bu şehrin güçlü yanlarını mutlaka ayağa kaldırmalıyız. Ekilmeyen yer bırakmamalıyız. Bütün yaylalarımızı küçükbaş, büyükbaş hayvanlarla doldurarak üretime katkı sunmalıyız. Bize de yerel yönetim olarak ne düşüyorsa başımızın tacısınız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler için de sulakların hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bereketli, kazançlı yıllar diliyorum. Allah razı olsun hepsinizden. Başkanım. Evet. Şimdi ilk çiftçimize Sayın Başkanım. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis üyelerimiz burada. Hasan Bey ile Çağdaş Bey. Buyurun başkanlar. Siz ilk çiftçimize takdim edin.
Büyük bu şehri beraber yönetiyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Çiftçinin, üreticinin yanında olmuşlar. Başkanımız da sağ olsun böyle bir çözüm olmuş. Hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hayırlı bereketli kazançlar.
Evet, şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye meclis üyeleri Hüseyin Bey, İlhan Bey ve Levent Hocam burada var. Buyurun.
Levent Çık.
Küçükbaş Hayvancılar Dernek Başkanlığı'nın talepleri doğrultusunda Sayın Başkanımızın gayretleriyle sağlanan bu yardımların devamının geleceğini düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar diliyorum. Evet, şimdi de Birlik Başkanımız, Başkanım siz de takdim edin. Buyurun. Başkanım, buyurun.
Sayın Başkanım, üretim demek bize göre artık biz mesleği yapıyoruz, o yüzden de küçükbaş hayvancılık demek. Gerçekten bu aslında bizim için çok kıymetli bir şey. Değer gördüğümüzün simgesidir bir nevi. Açılan kapıların simgesidir. Bu vesileyle sizlere tekrar teşekkür ederken tekrardan Osman kardeşime de bu suluğun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun. Evet değerli hemşerilerim, hepiniz için hayırlı olsun. Artık bundan sonrakini arkadaşlar mutlaka paylaştıracak. 31 Mart 2024 tarihinde de bizleri unutmazsanız mutlu oluruz. Saygılar sunuyorum.
Eren, bu yana alabilir miyim? Çiğdem abla. Sol alabilir miyim size?